1 mi, 2 mi, 3 mü?
2 diyorum.
Tamam. 1 mi, 2 mi, 3 mü?
Burada 1 diyeceğim.
Güzel seçim. Tekrar seç kanka.
2 diyeceğim ya.
1 mi, 2 mi, 3 mü?
Burada 1 diyeyim ya.
Tam ortasını seçtin var ya.
Harbi mi?
Şimdi de setinin son parçasını seçeceksin.
Neyi seçiyorum yani?
Çizme.
3 diyeceğim ya. Bir farklılık olsun.
Tamam, en iyisini seçtin. Şimdi de yan eşyanı seçiyorsun.
Yan eşyam 2 diyeceğim.
Düzgün kullanırsan güzel. Şimdi de hangi mobla kapışacağını seçiyorsun.
Hadi bakalım. Burada 1 diyeceğim ya. 1 olsun.
Tamam.
İnşallah zor bir mob gelmemiştir.
Şimdi de seçtiğin mob'tan kaç tane olacağını seçiyorsun.
Burada ilk seçtiğim sayıya döneceğim. Yani 2.
Bu arada eşyaları vermeden önce Emre'nin yeni skin nasıl olmuş?
Şöyle bir 360 atayım görün. Oo.
Evet, ne düşünüyorsun?
Yani şu kafamdaki dışında <laughs> her şey okey bence. Bakalım nasıl bir senaryoyla karşılaşacağız. Oo. Dur, aklımda bir taktik var ya, dur. Allah, bu ne? Toplansın bakayım her şey. Her şey ne oğlum? Tamam, istediğim yüksekliğe ulaştım. Atlıyorum şimdi. Haydi bismillah. Aa!